Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çilek her türlü tatlıya çok yakışıyor. Ben keke de çok yakıştırıyorum. Eğer şimdiye kadar denemediyseniz hep birlikte çilekli kek yapalım. Gerekli malzemeler: üç yumurta, bir su bardağı şeker, yüz gram eritilmiş tereyağı, iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, yarım su bardağı sıcak süt, bir kase çilek. üç tane yumurtayı bir karıştırma kabına alalım. Yumurtaların özellikle oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Yumurtayı bir iki dakika çırptıktan sonra yavaş yavaş bir su bardağı şekeri ekleyelim. Ben bütün kek tariflerimde önce yumurtayı bir iki dakika çırpıyorum. Daha sonra şekeri ekliyorum. Şeker daha çabuk eriyor ve daha güzel kabarıyor. Şeker eriyinceye kadar, karışım krema kıvamına gelinceye kadar çırpılır. yüz gram erittiğim tereyağını ekledim. Ve bir püf noktası yarım su bardağı sıcak sütü ilave ettim. Sıcak süt de ipeksi bir kek kıvamı elde etmemizi sağlayacak. Daha sonra iki su bardağı unu ilave ettim. Kabartma tozu, bir paket de vanilya ekledikten sonra hiç kuru un kalmayıncaya kadar bütün malzemeleri karıştıralım. Çok güzel bir kek kıvamı oldu gördüğünüz gibi. Yıkadığım, daha sonra bir peçete yardımıyla kuruttuğum çileklerimi büyüklüklerine göre ikiye üçe kesmiştim. Onu da kek hamuruma ilave ettim. Çilekleri çok ezmeden alttan üste doğru karıştırdım. Bolca yağladığım bir cam kabıma kek harcımı aldım. Bu arada fırınımı açmıştım. Bütün kekler gibi bu kekimizi de sıcak fırına vermemiz gerekiyor.
yüz seksen derece yeterli. Daha sonra ikiye böldüğüm çilekleri de artan çileklerimi de ikiye böldüm ve onu da hamurun üzerine yerleştirdim. Dilediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Daha sonra yüz seksen derecelik fırında pişirdim. Bu arada pişip pişmediğini kürdan testiyle kontrol edebilirsiniz. Soğuduktan sonra istediğiniz şekilde dilimleyip servis edebilirsiniz. Ben tam bir kek severim. Özellikle fırından çıkmış keke bayılıyorum. Dayanamayıp sıcak sıcak kestim ama siz lütfen soğumasını bekleyin. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım bu meyveli keklerin en güzeli çilekli kek tarifimi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka güzel videolarda buluşmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğeni ve yorum yapmayı, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.